Merhaba arkadaşlar. Bugün artık projede kesit almayı anlatacağız. Sizin çok sevdiğiniz bir konu. Kesit almaya geçiyoruz artık. Kesit almayı anlatacağız. Şimdi bir önceki videoda zaten görünüş alınırken kesitte nasıl alacağımızı, nasıl bakacağımızı anlatmıştım. Oradan tekrar kontrol edebilirsiniz ama istiyorsanız bir kez daha üzerinden yine geçelim. Görünüş almada dışarıdan bakıyoruz. Kesit almada ne yapıyorduk? Bir çizgi çiziyorduk ve bu çizgi doğrultusunda, yani bizim kesit çizgimiz doğrultusunda ilerliyorduk. Örnek verelim, bir tane çizelim, oradan gidelim. Bir tane layer oluşturun arkadaşlar. Ben mevcut layer üzerinden gideceğim. Çok vaktimiz kaybolmasın diye. Ama siz mümkünse bir layer oluşturun ve o layer üzerinden ilerleyin. Şimdi F8'imizi açıyoruz ve bir tane çizgi oluşturuyoruz. Yani bakış yönümüzü de ona göre belirleyeceğiz. Şimdi bu çizgi doğrultusunda hareket edeceğimiz için çizgiyi buradan mı çizeceğiz yoksa mesela şuradan çizelim bence. En azından bir tane de kapı görsün. Yoksa 3 tane pencere göreceğiz. Kapıyı nasıl çizeceğimizi anlatmış olalım. Ben kesit çizgimi ne yaptım? Buradan çektim ve bakış yönümü de yukarı doğru ayarlıyorum. Line enter dedim. Geldim F8'imi açtım. Ve yukarı doğru bir de üstüne getirip A kesiti diyelim. Kesit, iki tane kesit almanız lazım arkadaşlar. Minimum. Bundan bir tanesi X doğrultusunda, bir tanesi Y doğrultusunda olması lazım. Bunlardan bir tanesi AA kesittir, bir tanesi BB kesittir. Bu kesitte aldığınız çizgilerden bir tanesinin muhakkak merdiveni kesiyor olması lazım ve siz o projede merdivenin kesitini almış olmanız lazım kesit alırken. Tamam. Bunu bir kere bir tam olarak anlayalım arkadaşlar. Buraya A diyelim, getirelim. Copy dedik. Aldık, getirdik. Buraya da koyduk. Şimdi buradan başlıyorum artık yürümeye. Başladım, geldim. Çarptım mı? Çarptım. O zaman burayı kırıp geçiyorum, değil mi? Kırdığım zaman ben bu duvarı görür müyüm? Görürüm. Devam ediyorum. Demek ki burayı çizeceğim. XL diyorum ve buradan bir tane, onun için farklı bir layer oluşturalım. Onda da bunu siz kendiniz bir layer oluşturacaksınız. Ben buradan gidiyorum ama muhakkak bir tane bu XL komutu için bir layer oluşturmanız lazım. Ve mümkün mertebede F8 komutunuz kapalı olsun. Çünkü XL'yi kullanırken tutturmak biraz daha zor olabilir. Buradan başladım.
Ve çizdim. Neden? Çünkü bak bu çizgi üzerinde devam ediyorum ve yukarı doğru bakıyorum. Geldim elimde baltayla, daha önce söylediğim gibi geldim, çarptım, kırdım burayı. O zaman bu duvarı ne yapmam lazım? Çizmem lazım. Devam ediyorum. Bakın bu doğrultuda devam ediyorum. Burası bir duvar. Şöyle yapayım. Burası duvar olduğu için burada herhangi bir şey görmüyorum. Devam ediyorum. Geldim tak. Kafamı çarptım. O zaman ne yapmam lazım? Benim bunu da çizmem lazım. Çizdik XL ile. Devam ediyorum. Bu kapıyı gördüm mü? Gördüm. Bak yukarı doğru bakıyorum. O zaman ne yapmam lazım? Benim bu kapıyı da çizmem lazım. Devam ediyorum. Kapı için de bir tane XL dedim. Enter Enter diyorum. Bunu daha önceki komutlarda anlattım. Enter Enter dediğiniz zaman son komutunuzu bir daha devreye sokmuş oluyorsunuz. Şimdi mesela bu kapı açık ya. Şöyle bir söylem oluyor genelde sevgili öğrencilerim tarafından. Hocam kapı açık, ben pencereyi de gördüm. Yani bak kapı açık da pencereyi gördün, onu o şekilde değerlendirmeyeceksin. Burada varsa ki bu kapı kapalı. Hocam açık çizmişsiniz. Yok işte yani öyle düşünme. Tamam kapı açıksa o zaman çiz pencereyi diyorum. Onda da gerçekten çizenler de oluyor. Kapı açık veya da kapalı gibi düşünmeyeceksiniz. Baktığınız zaman siz burada kapıyı görüyorsunuz. Kapının ötesini çizmiyorsunuz. Tamam. Bunu da bir anlaşalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bak kapıyı da çizdim. Geldim. Bak burada duvar var. Genelde bu kapıyı çizince birbirine çok yakın olduğu için bu duvar atlanabiliyor. Hayır. Muhakkak o çizgiyi bu şekilde yavaş yavaş yürüye yürüye gitmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa şaşırırsınız. Geldik. Bir XL dedik ve bu duvarı da çizdik. Bakın devam ediyorum. Buradan yukarı doğru bakıyorum. Buradaki pencereyi görür müyüm? Görürüm. Neden? Çünkü bak ben bu çizgi üzerinde yürüyorum. Yürürken de bu tarafı doğru bakıyorum. O zaman benim bu pencereyi de çizmem gerekiyor mu? Evet. Geldik. Tıkladık ve bir daha tıkladık. Ne yaptık? XL ile pencerelerimizi uzattık mı? Uzattık. Şimdi şu kapıyı görür müsünüz? Görmezsiniz. Neden? Çünkü bu kapının kanadı açık. Yani sizin kapınız aşağıda kalıyor. Eğer bu çizgi şurada bir yerde olsaydı bu kapıyı görürdünüz. Ama bu çizgi bu kapının üzerinde kalıyor. Yani bu kanada kanıp da onu da çizmeye kalkışmayın. Devam edeyim. Neden hocam bunları söylüyorsunuz? Çünkü ben her videoda söylüyorum. Binlerce öğrenci yetiştirdim. Ne gibi soruların gelebileceğini artık çok çok iyi biliyorum. Burayı da çizdik. Geldik XL dedik. Neden? Çünkü bak kıra kıra gittiğim zaman ne yaptım? Ben bu duvarı da gördüm. Şu kapıyı sileyim ki kafanız karışmasın. Heh, bak aşağıda kaldı. Tamam. Burayı da çizdim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu pencereyi görür müyüm? Görürüm. Şu yazıyı bir kaldıralım. XL dedik. Seçtik. Pencereyi de gördük. Bunu da indirdik ve devam ediyorum. Ne yaptım?
Bu duvarı da gördüm değil mi? Kırdım geçtim çünkü. Burayı da gördüm. Ha, benim kesit çizgim doğrultusunda gördüğüm her şeyi çizdim. Tamam. Şimdi bu dediğim gibi kesit bir X bir de Y doğrultusunda iki tane kesit almanız lazım ve bunlardan bir tanesinin merdiveni kesiyor olması lazım. Merdiven kesiti başlı başına bir konudur. Onun için de ayrı bir video hazırlayacağım zaten. Normalde biz meslek resim dersimizde öğrencilere, yani ben kendim öyle yapıyorum. Proje çizdirmeden önce muhakkak bir merdiven kesiti çizdiririm. Elleri alışsın diye. Çünkü projenin içerisinde tekrar bir merdiven kesiti anlatmak saatler alabiliyor. Ama merdiven kesiti için ayrı bir ders ayırmışımdır. Muhakkak o merdiven kesitini o derste özellikle okulun birinci ve ikinci haftalarında merdiven konusunu işliyoruz. Şimdi buraya kadar tamam anladık. Bir sıkıntımız yok. Artık katımızı oluşturmaya başlayabiliriz. Neden yavaş yavaş anlatıyorum? Çünkü gerçekten kesit almak hızlı anlatılacak bir konu değil. Mümkün mertebe yavaş yavaş hareket edip atlamamanız lazım. Bir bakıyorsunuz bir duvar eksik, bir bakıyorsunuz bir pencere eksik, bir bakıyorsunuz bir kapı eksik. O yüzden bunlara dikkat edelim. Line dedim. Bir tane bildiğiniz gibi çizgi oluşturduk ve bizim kat yüksekliğimiz ne kadar? Offset deyip 3 metrelik, çünkü bizim kat yüksekliğimiz 3 metre. 3 metrelik bir tane bir kat yüksekliği oluşturduk. Şimdi artık şu alttakileri tamamen silebilirim. Devam ediyorum. Burada duvarı gördüm. Projemiz neredeydi? Heh. Burada duvarı gördük. Burası boş. Devam ediyoruz. Bakın buradaki bir duvar ama duvarın yanındaki kapı. Ha, demek ki benim şurası bir kapı. Kapının yerden yüksekliğini kaç alıyorduk arkadaşlar? 210 alıyorduk. Offset 210 dedim ve yukarı attım. Başka bir kapı var mı bu kesit hizasında? Yok. O zaman ben şu kapının dışındaki kalan çizgileri sileyim ki kafamız karışmasın. Hangisiydi kapı? Kapımız buydu değil mi? Sildik. Bunu yok ettik. Bunu da geldik yok ettik. Bak duvardan sonra bir kapı, kapıdan sonra tekrar duvar devam ediyor. Doğru mu? Evet. Sonra geldim burada ne var arkadaşlar? Bir pencere var. O zaman geliyorum buraya. Offset diyorum. Penceremin yerden yüksekliğinin ne kadar olması lazım? 90 santim olması lazım. Yukarı doğru bir 90 santimlik atıyorum ve devam ediyorum. Pencere yüksekliğinin projede kaç almışsınız? Diyelim ki 150 santim aldınız. O zaman offset diyorum ve 150 santim bir daha yukarıya offsetliyorum. Artık penceremi oluşturdum. Şimdi şu şekilde kafanız çok karışabilir. O yüzden tek tek gidin arkadaşlar. Bu tarafı doğru başladıysanız hep bu tarafı doğru çizin. Bu tarafı doğru başladıysanız hep bu tarafı doğru çizin. Çünkü alelacele çizdiğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki duvarınızı pencere olarak çizmişsiniz. O yüzden acele etmeyin. Geldim bak buradan bakıyorum. Bakıyorum bak şu doğrultu benim pencerem. Tamam, o zaman penceremde fazla kalan kısımları ne yapıyorum? Trimliyorum. Gitti, gitti, gitti ve gitti.
Ne yaptık? Pencereyi çizdik. Şurası benim duvarımdı. Burada da bir pencere vardı. Geldim, sildim, sildim, sildim ve sildim. Artık şu fazlalıkları yok edebilirim. Bakın iki tane doğrultu çizdim. İki pencereyi birden çizdim. Tamam. Geldik, bu fazlalıkları da aldık. Peki biz bu duvarın içinde bu pencereyi de görür müyüz? Görürüz. Niye? Ben bu duvarı kırarken pencereye denk gelmişim. O zaman benim bu pencereyi çizmem gerekiyor mu? Evet. O zaman geliyorum buraya. XL diyelim. Bu komutları zaten biliyorsunuz. Özür dilerim. EX diyelim. Bunları uzattım. Ne yaptım? Şurada bir pencere oluşturdum. Aynı doğrultuyu bulmak için. Yoksa isterseniz şuraya ufak bir line yapın. Buradan buraya bir 90, buradan buraya da bir 150 atarsanız aynısını oluşturursunuz. Şimdi daha önce de söyledim. Mesela çok alengirli çizimler yapabilirsiniz. Getirip işte pencereler için bakın buradakinde göstereyim size eski projelerimizden. Mesela ne yapmışız? Ben bunu 2005 yılında öğrenciyken çizmiştim. 15 yıl geçti üzerinden. Ne yapmışız? Bu şekilde göstermişiz mesela. O zaman kesit alırken bu şekilde göstermişiz. Bunun görünüşlerini de biz 3 boyutlu olarak çizmiştik. Tabii o zamanlar 3D Max yani kullanan sayılı nadir kişiler vardı. Çünkü yokturdu. İşte o zaman biz de ilk kez 3D Max üniversitede anlatılmamıştı. Bir arkadaşımla baktık ki evet bu önemli bir şey deyip o zaman başlamıştık çalışmaya. Bu da bizim ilk yaptığımız 3D Max, bahsettiğim 15 yıl 16 yıl öncesinden bahsediyorum arkadaşlar. Çizmiş olduğumuz bir proje. O yüzden görünüşlerini çizmemiştik. Devam edelim. İşte dediğim gibi buraya buradaki mesela çizmiş olduğunuz bir tane pencereyi copy deyip alıp oraya götürüp atabilirsiniz. Bunun için sıfırdan yeniden yeniden bir pencere tasarlamaya gerek yok. Ama minimum nasıl gösteririm derseniz bu şekilde gösterirsiniz. Altına da bir tane şöyle denizlik yaparsınız. Bitti gitti. Copy diyelim. Mesela bunu alalım. O enter dedim. Seçtim. Enter dedim. Ucundan tuttum. Bununla bu acaba aynı ölçü mü? Bak aynı ölçü değilmiş. Uymadı. O zaman şuraya ufaktan bir tane çizelim. En azından pencereyi nasıl çiziyorduk? 5'er santim içeri atıyorduk. Line diyorduk. Orta noktasını buluyorduk. Geldik. Offset 2,5 dedik. Bir bu tarafı bir de bu tarafa attık. Ne yaptık? 5'er santimlik bir pencere çerçevesi oluşturduk. Şunları da temizleyelim. Silmişiz zaten onu. Aldık. Minimum bu şekilde gösteriyorsunuz. Dediğim gibi bunun altına isterseniz bu şekilde gelip şuradan da bir 5 santimlik Yapıp kalanı da trimleyip bu şekilde altını da bir denizlik çizerseniz daha da güzel görünür. Ama dediğim gibi bunların tek tek çizip de ben çok fazla videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şu fazlalıkları da artık siliyorum arkadaşlar. Çünkü aktarmam gereken her şeyi aktardığım için artık bunlara gerek yok. Bunları hemen silerseniz bilgisayarınız kasılmaz. Yoksa ciddi anlamda bilgisayar kasılabiliyor çok fazla XL komutu kullanırsınız. Şimdi isterseniz şuraya da yine yapalım ya. En azından güzel görünsün, değil mi? 5'er santimlik attık. Şimdi bu söyleyeceğim aslında konumuzun dışında ama pencerelerde artık standart ölçüler değişmeye başladı. Normalde bir pencere 60 santim, eni 60 santim üzerindeyse o zaman o pencereyi mesela 70 santimse o zaman o pencereyi ne yapıyorduk biz? Çift kanatlı yapıyorduk. Yani biz projede öyle yapıyorduk. 60 santimin üzerindeyse çift kanatlı yapıyorduk. Ama artık devir değişti. Gayet tek bir cam üzerinden koca koca çizimler yapılabiliyor ama eskiden öyle değildi. 5 santim diyorum. Yine uzatıyorum. Line diyorum. 5 santim diyorum. 5 santim diyorum ve trim diyorum. Ne yaptım? Buranın da penceresini çizdim. Geldim offset dedim. 5'er santimden şu kapımızı da oluşturalım. Dediğim gibi bu kapılarla ilgili çizilmiş zaten hali hazırda kalıplar var. Siz herhangi bir mimari projede, mimari bir ofiste bir işe başlayacaksanız zaten hali hazırda bir projenin içerisinde çizim yapacağınız için oradaki kapıyı, pencereyi vesaireyi, işte layer'larını komple kopyalıyorsunuz zaten. Sıfırdan oturup da tekrar bir layer yapmak çok da mantıklı değil. Öğrenin. Ancak ileride iş hayatına atıldığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Offset 2,5. Buraya da penceremizi bu şekilde gösterdik mi? Ben bu gösterdiğim minimal gösterimler. Siz dediğim gibi bunun daha detaylısını başka bir projeden alıp aktarırsınız. Duvarlarımızı çizdik, kapımızı çizdik, pencerelerimizi çizdik. Buraya kadar tamam. En önemli kısımlara geldik, döşeme. Çünkü ben binayı kestiğim zaman ne yaparım? Bir binayı, 4-5 katlı bir binayı kestiğim zaman ben o binanın döşemesini de kesmiş olurum, değil mi? O zaman benim buraya döşeme de çizmem lazım. Döşeme için de ölçüler minimum 10 santim, 12 santim, 15 santim de yapabilirsiniz. Ama genelde projelerde 10 santim ve 12 santim olmak üzere döşeme yapmanız lazım. Ben bu projede 12 santimlik bir döşeme kullanacağım. Ve döşeme için de üstten başlayıp alta doğru atacağım. Ne kadar? Offset 12. Üstten başladım, alta doğru attım. Şurası benim ne oldu?
Benim üst katımın döşemesi oldu değil mi? Bir de tabii bunun alt katı var. Diyelim ki bu eğer ki zeminse ve siz her bir kolonun olduğu yeri çizdikten sonra altına bir tekil temel atarız. Birazdan onları da yapacağız. Blokajını, grobetonunu vesairesini atacağız. Bir de kesitlerde arkadaşlar dışarıya doğru 50 santimlik bir çıkıntı yapmanız lazım. Şurayı silelim ve şunu yok edelim. Geldik buraya. Buradan da line dedik. Bu şekilde geldik. Yukarı doğru attık. 50 mi yaptık? 500 mü yaptık? 50, tamam. Sonra trim dedik. Geldik buraları sildik ve bunu da yok ettik. Trim dedik. Geldik buraları, burayı ve şu fazlalıkların hepsini alıyorum arkadaşlar. Genelde hepsini birden temizlerler. Ben ilerledikçe temizliyorum. Şu an burayı çizdiysem buranın öncelikle bir şu fazla olanları temizliyorum. Buranın bu şekilde gösteriliyor olması lazım. Kolonlarımızın yerlerini biliyoruz zaten arkadaşlar. Burada bir kolonumuz var, burada bir kolonumuz var, bir de burada kolonumuz var. Yani bizim akslarımızdan 1, 2, 3 tane aksımız vardı. Peki kesit alırken mantık neydi kesitte? Bir balta alıyorduk, vura vura gidiyorduk. Yani ben şu duvarı kırıyorum değil mi? Şimdi hocam ben bu kolonu görmüyorum diyeceksiniz. Zaten biz burada kolonu çizmiyoruz. İki kolon arasındaki bağlantıyı sağlayan kirişi çiziyoruz. Eğer ki bir projede bir kolonun karşılığında bir kolon daha varsa muhakkak bu kolonları birbirine bağlayan bir kiriş vardır. O zaman biz bu iki kolon arasındaki tüm kiriş bağlantılarını da kesitte göstermemiz lazım. Neden? Çünkü bu duvarın içinde bir de yukarıdan kiriş geçiyor değil mi? O kolon doğrultusunda bir kiriş geçiyor. Şimdi burada bir tane var, burada bir tane var, burada bir tane var. Kirişimizin yüksekliği sizin döşemenizin 3 katı olması lazım. Yani benim döşemem ne kadar aldım? 12 santim aldım. O zaman onun ne kadar olması lazım? 36 santim olması lazım. Offset dedik, 36 dedik ve kendimize bir baz çizgisi oluşturduk. Geldik, line enter dedik. Aşağı doğru 36. Ne kadardı bizim eni kolonumuzun? 25 ve 36. Bir tane bu şekilde oluşturduktan sonra copy dedik ve ucundan tuttuk getirdik. Şuraya bir tane atıyoruz. Neden? Çünkü bakın burada benim iki kolon arasında olduğuna göre bir kirişim olacak. Buraya atıyor muyum? Atmıyorum. Neden? Çünkü bunun karşılığında bir kolon yok. Demek ki burada bir kiriş hattı yoktur. Burada bir kolon var, burada bir kolon var. O zaman benim tam buranın karşısına, yani şuraya bir kiriş atmam lazım. Bir tane de copy diyorum. Bu sefer şu uçtan tutacağım. Bakın bu iki kolon arasında o zaman benim ne yapmam lazım? Buraya da bir kiriş atmam lazım. Artık şu baz çizgisini imha edebiliriz. Şunu da biraz ortalarsak daha da güzel duracak.
Bizim bu döşeme ile bu kiriş sarkmasının birbiriyle bütün olması lazım, değil mi? Bizim bu buraya betonarme döktüğümüz zaman tamamını birden dökeceğiz. O zaman bizim şu aralığı açmamız lazım. Geldim. Burayı da açtım. Geldim. Bu kısmı da açtım. Şunu da silelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi artık burayı ne yapmam lazım? Benim H enter dedikten sonra taramam lazım. Tarama için ne kullanılıyorduk? Bir dolu, bir tırtıklı. Ha, neden taramıyor? Çünkü bizim gördüğünüz gibi şuralar ne? Açık. Bizim buralar açık olduğu zaman tarar mı? Taramaz. Neden? Çünkü burası tuğla. Bizim ne yapmamız lazım? Bu kiriş sarkması dışında kalan şu tuğla duvarların EX diyorum ve bütün hale getiriyorum. EX diyorum ve bütün hale getiriyorum. Kapalı olması lazım. Şimdi Enter dedikten sonra seçiyorum ve tarıyorum. Tamam. Bu bir dolu bir boş değilmiş. Hemen şunu bir değiştirelim arkadaşlar. Bir dolu bir boş seçeceğiz çünkü. Şurada. Ve kendi anlattığım komutu ekranın tamamını görmeden seçilemeyeceğini biliyorsunuz. Evet, bir dolu bir boş şeklinde burayı taradık. Artık tarama kısmını bitirdik. Döşememizi bitirdik. Neye geçtik? Alt kısımlara geçtik. Bunun için arkadaşlar size şuradan projeyi açayım. Şuradan göstereyim.